Polygon Matic şu an iki nokta sıfır bir dolar civarında. Yani Matic epey e, Ethereum balinaları. E, Matic aldığını geçen gün inceledim. on beşinci sırada şu an. Coin sıralamasında. CoinGecko'da baktım, bakıyoruz şu an. E, Matic'in geleceği olduğunu düşünüyorum. Son bu yıl dehşet bir atak yaptı. Şu an ben size göstereceğim. Matic bakın ne kadar? Bakın burada sıfır nokta dört Nisan iki bin yirmide sıfır nokta dört, sonra yükseldi. En, en yüksek rakamını söyleyeyim size. üç dolara yakın geldi. Şu an iki dolar. Şimdi zaten size göstereceğim. En yüksek yani ne kadar? iki nokta doksan iki dolar. on Mayıs'ta iki bin on dokuzda sıfır nokta sıfır sıfır üç dolar. Ee, yirmi yedi Aralık pik yaptı nokta iki nokta doksan iki. Yani şunu söyleyeyim. bir x, iki x yapabilecek bir coin. Yatırım yapılır mı? Yatırım yapılabilir. Tabii benim kendi şahsi düşüncem. Bu da anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi bildiğinizi yapın. Rabbim gönlünüzü versin.